Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E S oynayacağız. Bu kanalı bayağı bir takmıyorum ya. Çok oynamadım öyle. Hemen hileli yüklerim. Şöyle Android Oyun Club adamdır. İki saattir H P moddan denedim. Yapana kadar götüm çıktı. Hiçbiri de doğru çıkmadı. O yüzden Android Oyun Club'dan indirdim. Direkt. Hastane çifte bela olmasın ya da çifte bela olsun. Bizi döverler de o yüzden. Normal alalım çünkü hastaneyi hiç bilmiyorum. Lan ne diyor bu? Uygulama tamam, o zaman köşk oynayacağız. Köşk zor abi, ezberledim. Kendi karakterim ya, yürü git ya. <coughs> Aslında yapardım da benim ses kaydetmiyor. Ses yok böyle ses. Normal. Benim niye sesim böyle? Dur sesi fullleyelim. Bilgisayar, ay bilgisayar diyorum ya. İnşallah ses gitmedi. Şöyle yapayım. Ses kontrol edip geleceğim. Ya abi şöyle durdurmak çok kötü ya. Şöyle şuraya aç onu. Şöyle şuraya açıyorsun ya. Bütün havlilik gidiyor yani. CapCut'tan direkt kesmek daha havli ama benim öyle yapasım yok işte. Alalım şunları. Al topla topla topla. Koş. Koşma sınırsız. Az önce aslında da uygulama yüklü değil dedi ya. O ne demek oluyor? Mesela uygulama yüklü değil. Ne oluyor yani o? Ananı sikeyim, bacını karını kızını. Altıma sıçtım, kalbim duruyordu lan. Ah. Git git. Kalbim ağrı girdi. Nefes alamıyorum. <coughs> Bakalım üst kata çıktılar, üst kata çıktılar. Ya bir girme be, nereye gidiyorsun? Eşek. Zaten yavaşlar yardır ya. Zaten sınırsız koşma da var. Abi sınırsız koşma olmadan olmaz ya. Benim götüm çok sıkışıyor. O yüzden normalde ben de kullanma. Çikolata parçacıklı kurabiyeler en azından onlardan. Kurabiyeler en azından. Ya bir özelliğim var diye de çok kullanma Charlie ya. Aa, ben şunu... <laughs> Altıma sıçtım. Kamerayı açacağım da. Webcam kötü gözüküyor ya. Parmağım çok gözüküyor yani. Şöyle yarım gözüküyor kafam. Şöyle oynamam lazım onun için. Webcam'de videoları izliyorsanız böyle yapmam lazım. Öyle çok rahat değilim ama sizin için yaparım. Az önce nasıl ölmedim ben abi, anlamadım. Burada bu. Dur şunu alayım. Hadi gidelim. Buralarda çok değil gibi gözüküyor. Eski sürümde şey çıkmıyor böyle kıvılcım. Avukat da değilmiş la. Sesi gelmiyor çünkü. Bunlar ne lan? Burada yeni bir şey yok değil mi? Aa, kağıt. Tıbbi belgeler. <coughs> Aşağı kata iniyor mal. Dünyanın en güzel şarkısı. Ya bozdun çiletti şarkını ya. O şey al, al, anahtarı aldık. Oha ya, dört dakika olmuş. Cidden. on bir dakika bu. Ay on bir tane mi bulduk? Buraya geliyor. Odaya annem girdi, devam. Ha tamam. Aa, sırsız koş var oğlum, ben yenerim ki. Aa, sırsız koş var oğlum, ben yenerim ki. Lan oğlum böyle bir şey mi var ya? Of. Oğlum baga bak, gittim üstüne. Işınladı beni yana. Hiç gözümüz olunca da sınırsız göz olmuyor. O yüzden bir tane almamız gerekli, zorunlu. Böyle kullanabiliyorum. Buradan çıkma. <coughs> Gelme, git buradan. Git, gelme buraya. Sevmiyorum ben seni.
Bu video inşallah çok eğlenceli olur. Sesim çok gelir. Ses az gelince böyle yani sürekli Samet abi gibi, yani Samet Karataş abi gibi diye konuşmam lazım çok yani. Ama konuşacak bir şey yok işte. Oo. Gidin artık ya. Altıma ettim kara geçerken <laughs> diye nefes aldı. <coughs> Bu arada tipim bok gibi, o yüzden facecam'li videolar gelemeyecek. Yok ya, tipim biraz güzel en azından. Kulaklık taktığım için saçım havaya doğru kalkıyor abi. Bulduk mu lan biz? Bunu kim aldı? Biz bulmadık ki. Önceki el değil miydi o? Bu arada çok koşma kullanıyorum ya. Ay gelemezsin buraya. Gelemezsin. Kürsü. Burası çok gergin. Zar zor nefes alabiliyorum. Kaçamıyorum, lanet beni takip ediyor. Ha şu iki tane bok. Özür dilerim. Bulmuştuk. Ha tamam. Beni alt katı ışınla, ışınlamazsan net gay. Amuro. Böyle işin ya. Çıkın. Çık. Oğlum üst kata çıkın da abi. Ha tam üst katta. İkisi üst katta. Ha, koş. <coughs> Ha, koş. Gelme buraya. Buraya gelme. Buraya gelme. Ya gelme buraya. Aa, pardon pardon, unuttum unuttum. İkisi de alt katta. Bir de benim kapımda. Geliyorum lan. <coughs> Ya gidin artık, video uzadı. Oldu yirmi dakika. Şaka yaptım, o yirmi dakika olmadı. Eee. Oğlum Charlie'nin sesi çok güzel ya. Hmm. Lan ben niye bekliyorum? İkisi de üst kattaymış. Ya duvara takıldım. Net N P C'yiz ha.
Aa, bitiriyoruz altı tane. Burada Allah çarpsın bilerek ölmeyeceğim. Nereden? İşte bu katta. Sıkıştı. İşte bunu dedim ya. Sıkıştırırsa diyecektim, şu ağzımı sikeyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ciao. Ne ciao ne games.